Bugün menümüzde tavuklu bohça böreği var. Hem çok basit hem de çok şık bir görüntü. Tam özel misafir geldiğinde yapmalık bir tarif bence. Hadi tarife geçelim o zaman. Küp küp doğranmış tavuk göğüslerimizi tavamızda kavuruyoruz. Üzerine soğan ekliyoruz. Biraz yağ ekliyoruz. Yine kavuruyoruz. Biberlerimizi ekliyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. İçine bir kaşık salça atıyoruz. Karıştırıyoruz. O da biraz kavrulduktan sonra içine garnitürümüzü ekliyoruz. Baharatlarımızı ekliyoruz. Piştikten sonra altını kapatıyoruz. Bir kasenin içine çeyrek günlük yufka koyuyoruz. İçine tavuklu harcımızı koyuyoruz. Kaşar atıyoruz. Yine tavuklu harcımızdan koyuyoruz ve kapatıyoruz. Daha sonra pişireceğimiz kaba koyuyoruz. Üzerlerine sıvı yağ sürüyoruz. yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda alt üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Üzerine de yoğurt ve tereyağı gezdiriyoruz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.